Hepinize merhaba dostlar. Yine önemli bir konu, KYK yurt başvuruları ne zaman başlayacak? Detaylarıyla aktaracağım. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen konumuza geçelim. Abone olun diyoruz çünkü ne zaman yurt başvuruları başlarsa hemen bilginiz olsun diye size biz bildirim gönderiyoruz çünkü. O nedenle bilginiz olsun diye abone olun diyoruz. Şimdi konumuza geçersek bu sene yurt sonuçları ortalama 8 ila 10 Eylül tarihlerinde açıklanmasını bekliyoruz. Peki hocam ne zaman başvurular başlayacak? 1 ila 5 Eylül tarihleri arasında çok yüksek ihtimalle başlayacak ama en net tarih 2 ila 3 Eylül. Yani tahminimizce 2-3 Eylül tarihlerinde yurt başvuruları başlar ve ortalama 3 ila 5 gün sürer ve ardından da hızlıca sonuçlar açıklanır. Çünkü bu sene zaten tercih sonuçları geç açıklandı. O sebeple başvurular kısa sürecektir. Hızlı bir şekilde başvurular başladığı gibi hemen başvurunuzu yapın, kaçırmayın. Aksi halde çok büyük sıkıntıya girersiniz. Eğer öyle eve çıkmayı düşünmüyorsanız, işte özel yurt falan düşünmüyorsanız devlet yurtlarının başvurusu kısa sürüyor. 3 ila 5 gün sürüyor. Yani bu kısa başvuruyu kaçırmamak için hemen başvuru yapmalısınız. Muhtemelen 2-3 Eylül tarihlerinde başvurular başlar. İşte 7 Eylül 6 Eylül'e kadar sürer. Ardından da başvurular biter. 10 Eylül 11 Eylül'de de yüksek ihtimalle açıklanması sürer diye tahmin ediyorum. 10-11 Eylül'de de açıklanır diye düşünüyorum ama bakalım neler olacak göreceğiz. Çünkü 15 Eylül'de açılacak olan üniversiteler var. Şu an çok sıkışık durumlar. Bunu da bakalım nasıl toparlayacak. ÖSYM vesaire göreceğiz. Üniversitelerin açılması mı ertelenecek? Bunları hep beraber görmüş olacağız sizinle birlikte ama tahminimiz ertelenecektir diye bunu da ayrıyetten bir video çektik. İzleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.